Merhabalar, bugün sizinle deney yapacağız. Deneyimizde balonu üflemeden şişireceğiz. İhtiyacımız olan malzemeler sirke, bir adet pet şişe, kabartma tozu ve balona ihtiyacımız var. Balonun ağzı dar olduğu için ben huni kullandım. Sizinkinin ağzı genişse huni kullanmanıza gerekmeyecek. Biz hemen içine sirkemizi koymuştuk. Bir de 1,5 santimetre koyacağız. Koyduk biz. Şimdi balonumuzun içine kabartma tozunu koyacağız. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi balonumuzu huni'den çıkarma vakti. Evet. Şimdi balonumuzu pet şişenin ağzına takacağız. Siz takamıyorsanız ailenizden yardım alabilirsiniz. Ben yaparken ailemden yardım aldım. Evet, çok heyecanlıyım. Bakalım şişecek mi? Hemen dökelim. Hadi dökülüyor yavaş yavaş. Hadi böyle sallayalım bir de. Sallarken de olabilir. Arkadaşlar şişiyor. Şişiyor arkadaşlar. Oluyor. Çok heyecanlandım ama yandırdım. <laughs> Olsun. Çok heyecanlandım. Evet arkadaşlar, katı maddeyle sıvı maddeyi birleştirerek bir gaz elde ettik. Ve deneyimiz başarılı çıktı. Çok güzel oldu. Hoşça kalın.